Driver'ları güncelledikten sonra ilk yapmanız gereken masaüstünü kişisel özelleştirmek. Biraz daha kişiselleştirmeye çalışalım. Kişiselleştirmeye tıklayalım. İlk karşınıza gelen ayardan düz rengi seçiyorum ben. En iyi performansı tek renkte alabiliyoruz. Ben siyah rengini sevdiğim için siyahı seçiyorum. Diğer tarafta renklerden koyu yapıyorum. Bu kişisel ayarlardır. Performansı arttırdığını da düşünüyorum. Bunu kesinlikle kapalı yapın. Daha aktif gezmenizi sağlar. Arka plan renklerimi otomatik seçsin. Güzelleştirsin. Bunlara gerek yok. Kilit ekranı resim yapsın. Bunu kapalı yapın. Bunu da kapalı yapın. Ben bunları sıfır yapıyorum. Uykuya geçmesini istemiyorum. Tekrar ayarlarımıza devam edelim. Kaçırdım orayı. Aramayla uğraşmayacağım. Tekrar giriyorum. Kilit ekranını yaptık. Temalara geliyoruz. Buradan sesleri ses yok yapıyorsunuz. Bu ciddi anlamda performansınızı arttıracaktır. Bunları zaten değiştirdik. Masaüstü ayarlarını yapacağız. Ben bilgisayarı olsun istiyorum. Denetim masası olsun istiyorum. A da olsun istiyorum. Bunu olsun istemiyorum. Tamam diyorum buna. Masa üstünüze dosyalarınız gelmiş olacak. Daha kolay bir şekilde dolaşmanızı sağlayacak. Bunları geçiyorum. Bunları geçiyorum. Bu neymiş? Başlangıcı tam ekran kullan. Yok. En çok kullanılan uygulamaları göster. Evet. Bunları da geçiyorum. Bunlarda da değiştireceğimiz bir şey yok. Hafif bir donma yaşadım. Kastı. Bunu ben açık kullanıyorum. Dostlarım şuraları küçültüyor. Kilitle olsun. Bu alt olsun. Bunu hiçbir zaman yapıyorum. Bu ne olacağını şöyle göstereyim size. Şunu şuraya koyuyorum mesela. Bunu hiçbir zaman yaptığımda yok. Yanlış. O değil, o şu. Bakayım simgeleri aç kapat. Evet. Bu da değilmiş aslında. Bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Bakayım işte yok, işlem merkezi açık kalsın. Nasıl özelleştiririm? Bunu açık yapıyorsunuz.
İlgi alanlarını kapatıyorum ben. Bunlar da kapalı olsun. En saf, temiz hali şu şekilde. Kişiselleştirme ayarlarını yapıyorsunuz.